Evet, Borusan Otomotiv'den Melike Hanım var bugün bizimle. Melike Hanım, size çok kısa sorular soracağım.
Tabii.
İlk sorum, Artiwise öncesi ve sonrası nasıldı? Çok kısa yorum alacağım.
Ee, <laughs> e, Artiwise öncesi e, genel anlamda çok büyük bir veriyi anlamlandırmak için çok daha e, fazla e, zaman, e, çok fa- daha fazla e, emek harcamamız gerekiyordu. Artiwise'la birlikte e, müşteri e, aslında e, yönetici özetini tek bir platformda e, tüm kanallardan çok güzel bir şekilde almaya başladık. E, sonrası bizim için tamamıyla aksiyonla devam eden, deneyime katkısı olan e, bir yaşam biçimi haline geldi diyebiliriz.
Hı hı. Süper, çok teşekkür ediyorum ama ikinci soruyu soracağım. Ee, etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Etkinliğiniz çok güzel, çok teşekkür ederim. Geçen sene de ben vardım.
Evet, geçen sene siz vardınız.
Evet.
Geçen sene ve bu sene nasıl bir fark var?
Ee, bence şu çok güzeldi.
Eklemek istediğiniz varsa ekleyebilirsiniz.
Geçen sene de çok güzeldi, bu yıl da çok güzel ama şu daha güzeldi. Geçen sene söz verdiklerinizi yıl içerisinde yapıp sundunuz.
Evet.
Bu gerçekten çok güzeldi. E, bu yıl da e, yeni yeniliklere de e, merakla bekliyorum, onu söyleyebilirim.
Evet. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Son sorumu soruyorum.
Tamam.
Sorabilirim değil mi? Son bir soru daha.
Tabii sorabilirsiniz.
<laughs> O zaman müşterinin sesi projelerinin geleceğe nasıl böyle, geleceğe nasıl bakıyorsunuz? Müşterilerin sesi projesinde geleceğe nasıl bakıyorsunuz?
Ee, ben şöyle düşünüyorum.
O şekilde sorayım.
Ne olursa olsun yapay zeka ile ilgili ne kadar yenilik de gelse kesinlikle e, insan faktörü işin içinde olmalı. Kalite, doğru kişiler, e, doğru işbirliği, doğru teknolojik çözümler aslında hepsinin birlikte olduğu bir popülasyon e, ve bunun içerisinde kesinlikle insanı çıkarmamak lazım.
Evet.
Özellikle müşteri deneyimini de çıkarmamak, önce müşteri bakış açısını da çıkarmamak lazım diyebilirim.
Evet. O zaman Melike Hanım'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Her zaman teşekkürler, sağ olun.